Hazreti Enes Efendimiz'den rivayet edilen Enes İbni Malik e, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Ne buyurdu? İltemisuha. Kadir gecesini arayın. Şimdi Kadir Gecesi biliyorsunuz e, kesin bir kişi kalkıp yemin edemiyor. Bu gecedir diye vallahi diyemiyor. Kadir Gecesi var mıdır? Vallahi vardır. Kadir Gecesi e, Ramazan'da mıdır? Vallahi Ramazan'dadır. Yani İmam-ı Azam Efendimiz bir seneyi döner dese de onun da görüşü yirmi yedinci gece mesela. E, vallahi Ramazan'dadır da diyebilirim yani. Çünkü ayetler inna enzelnâ fî leyletil kadri diyor. E, Kur'an'ı Kadir Gecesi'ne indirdik diyor. Şehr Ramazan ellezî unzile fil Kur'an. Kur'an ne zaman? Ramazan ayında indirildi diyor. İki ayeti birleştirdiğin zaman buna yemin etsen başın ağrımaz. Ama bu sene işte yirmi birinci gece olması kuvvetli. Şimdi bunları zaten dergi özel sayısı çıktı. Lalegül özel sayısı tüm Ramazan yazdım. Ve bizzat kendim yazdım. Kimsenin yazısı da yok. Kimseden de bir şey çalmam. İntihalde yapmam. Her şeyi tercüme eden, kaynağını bulan, tasihini yapan fakir. Ha, öyle hırsızlığım da kimseden yoktur. E zaten bu işlerle uğraşıp da bu kaynakları bulup da yapacak adam da kalmadı. Maalesef. Maalesef. Yazıklar olsun. Bu kadar medrese, bu kadar oda yetişti. Maalesef. İlgileri yok yani. Faziletli amel diye bir şey Efendi Hazretleri canını veriyordu Miraç gecesi namazı, Berat gecesi namazı. Hiç merak bile etmiyorlar ya. Nasıl bir cemaatsınız efendiye bağlısınız ya? Onun için biz yapıyoruz vazifemizi. Elhamdülillah Efendi Hazretleri şimdi bunları dinlese Allah nasıl sevinir o hadislerinden zaman hemen amel edelim, arkadaşlara duyuralım. Böyle farz gibi tutardı müstahapları ya. Sen Efendi Hazretleri biz yaşadık yanında. E belli işte sohbetlerinde, hatıralarını kitaplarda yazıyor. Yani çoğu sohbeti de tabii bize intikal etmedi yani. O da var. Ha, bu sene işimiz var. Bu sene üç geceye bölündü. yirmi bir İbn-i Arabi Hazretleri'ne göre, Ebu'l Hasan-ı Harkani'ye göre yirmi üç. Zaten bunlar sahih hadis var yirmi bir yirmi üçte. E zaten genel kabulde yani umumi olarak yirmi yedi. E ne var yani? Son on gece uyanık duracaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye yatağı, yatağı da yoktu da haşa. Niye deriyi, se- seccadeyi on gece Mescide serdi de evine gitmiyordu? Ömrü boyunca evine niye gitmiyordu? Kadir Gecesi'ni aramak için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir günahı yok, cennetin en üstün derecesine sahip, masum, o Kadir Gecesi için her sene camide yatıyor on gece. Sen bir yirmi yedi ile işi kurtaracağım zannediyorsun. Bir yirmi yedi ile kurtaracak olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyor muydu? Sen ondan daha mı az mı efendim muhtaçsın sevaba? Günahların affına. Onun hiç ihtiyacı yok. Senin ihtiyacın varsa. Ama o tabii Rabbimin ibadetinden müstahni kalamam. Yani ne kadar sevap derecem artsa o kadar eftaldir diye derecesini artırdı. E bizim zaten bırak dereceyi. Bu kadar günahımız var. Zaten bir Kadir Gecesi'ne denk gelsek, af olsak yetti bize. Af olsak yetti bize. Üstüne ne dereceler alır? İnşallah. Yani o sonraki sohbetlerde geçecek. Bizim iftar sohbetlerimizi dinleyenler bunların hepsinin tafsilatlarını günleri yaklaştıkça ve uyarılarımızdan dolayı agah olacaklar. Sohbetleri dinlemeyenler gününden, gecesinden pek haberi olmaz yani. Kadir Gecesi'ni arayın buyururken muhterem kardeşlerim, size bir de e, yine e, şey olarak şunu da söyleyebilirim. Kadir Gecesi'ni fi evveli leyletin, Ramazan'ın ilk gecesinde arayın. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in arayın buyurduğu, biz öbür üç meseleyi keşfe göre, Evliyaullah'ın keşfine göre konuşuyoruz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arayın buyurduğu geceler bir fizibilitesini, o da gavurca bir kelime herhalde, tasnifini, tasnifini, tertibini yapacak olursak. Şimdi önümüzde iki şey söylüyorum size. Allahu alem, bakayım daha ileride dokuzda var mı, sonra çuvallamayalım yine. İlk ondan bahsediyorum. Evet. Burada ne oldu? İki şeyden bahsediyor. Demin bir de seb'in gördüm sonra. Lan tis'ini seb'in görüyorum ya. Ne buyurdu? İltemisuha. Kadir Gecesi'ni arayın. Arayın ne demek? İbadeti artırın. Duayı, zikri artırın. O gece ise kârdan büyük pay alın. Gafillerden olmayın. Arayın ne demek?
Teravih zaten kıl. Kılacaksın. Ama teravihden sonra gece namazları, bu dergide neler yazdım, neler yazdım. Direkt Ömer Nesefi Hazretleri'nin ilk kaynaktan ne namazlar yazıldı bu sene şimdi. Yeni. Namazlar yeni çıkmadı. Ben yeni gördüm. <laughs> Namazlar Resulullah'tan geliyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlk gecesinde arayın. Yani hangi gece? Yarın gece. Bu hadisin kaynağı meşhur muhaddis İbn Ebi Asım. Sizin duymadığınız daha ne muhaddisler var? Çok eski. Es-Sünne diye eseri var. Bütün kaynaklarda muteber İbn Ebi Asım Hazretleri'nin o eserde e, zikrediyor. Efendim İbn Recep Hanbeli var meşhur ulemadan. O da Letaifül Maarif isimli eserinde. Daha birçok hadis kaynağında bu hadis geçiyor. Yarınki gecenin öneminden biri Kadir Gecesi olabilir. Niye? İlk gece. Önümüzdeki gecelerde ona kadar bir de dokuzda diyor. Yani her hakkı, her gece hakkında yok. Yani Ramazan'ın otuz gecesi hakkında şu gece demiyor. Buyurduğu gecelere de dikkat etmek lazım mı değil mi? Arayın buyuruyor. Arayın. İşte ilk gece aranacaklardandır. Yarınki gece. Buna önem veriyoruz.